Merhaba arkadaşlar, ben Emre Sabuncu. Bugün sizlere JavaScript dersimizde Console Table metodumuzdan bahsedeceğim. Bu metot ne işimize yarıyor? Konsola bir tablo yazdırabiliyoruz. Bunun için bir tane array listesi oluşturacağım. Liste diyorum ve eşittir köşeli parantezini kullandım. Ve içerisine bir araba modelleri yazmak istiyorum. Mesela Mercedes diyelim. Bundan sonra Opel olsun ve yanına da bir tane Nissan olsun. Bu üçünü yazalım. Bunları ekrana yazdırmak istiyorum. Bunları önce bir console log'la yazdıralım şu şekilde. Hatta direkt şurada yazdıralım. Burada da yazmamıza gerek yok. Konsol tarafında gördüğünüz gibi herhangi bir şey yok. Buraya geliyorum ve console dedikten sonra table metodumuzu kullanıyorum ve parantezler içerisinde bizim liste değişkenimizi şu şekilde aldık ve bunu parantezimizi kapattık. Enter'a bastığımız zaman gördüğünüz gibi tablo şeklinde karşıma çıktı. Aynısını şöyle tarayıcımızı yenileyelim, yazımız gitsin. Console log ile yazdırmış olsaydık ne olacaktı? Nokta diyorum. Console nokta geldik. Ve bizim listemizi şu şekilde ekrana yazdıralım. Gördüğünüz gibi eğer console log ile yazdırmış olsaydık bu şekilde karşına çıkıyor. Bu arada bu tarafta da array'in direkt özelliklerini kullanabiliyoruz. Yani bunları da kullanmak isterseniz kullanabiliyorsunuz. Konsol tarafında test yapabilirsiniz. Ama şu an bizim için console table önemli olduğu için konumuz da o zaten. Console table diyorum ve listemizi şu şekilde alalım. Biraz önce yazdığımız için karşımıza geldi. Gördüğünüz gibi burada indeks numarası, burada da değer yazıyor. Array'lerin sırası bu şekilde gözüküyor. W3 School adresine bakacak olursak burada da örnekler mevcut. Bunlar aynı örnekleri yapmışlar. Bunlara bakabilirsiniz. Çıktılarını gösteriyor. Mozilla Developer tarafında resimli örnekleri var. Bu biraz daha iyi yapmış. Bu şekilde de nesneyi falan kullansanız da bu şekilde gösterebiliyorsunuz. Nesnede de adını ve soyadını yazdırabiliyorsunuz. Yani ilk değer ve ikinci değer olarak yazdırabiliyorsunuz. Kullanım bu şekilde. Konsola bir tablo yazdırmak isterseniz bunu bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Bu dersimizin konusu da bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi günler dilerim.